Abi sen bunları ne ara sulaladın ya?
Abin her zaman kendini sağlam alır oğlum. Al bakalım. Koy şunu cebine, lazım olur.
Eyvallah abi. Ha hapları ben okuturum abi. Söyle Gürkan.
Reis, çeteyi dağıttınız mı? Nedir son durum?
Çetemete yok. Ha ama sen bana lazımsın.
Ne zaman istersen reis. Ama bir şey daha var. Söylesem mi bilemedim.
Ne var lan söyle işte.
Siz indirmişsiniz Adem Ağa'yı. Doğru mu?
Ne diyorsun lan sen? Abi.
Sağda solda öyle diyorlar. Cevher abi sıkmış Adem'in kafasına.
Oğlum kim söyle bunları?
Herkes diyor abi. Cenazede bile siz konuşuldunuz.
Çağır şunu gelsin.
Duydun.
Herkesin dilinde abi. Cevher büyük kafa koparmış diyorlar.
Kim diyor oğlum? Kimden çıktı bu laflar?
Bilmiyorum abi. Ama sokakta herkesin dilindesin. Zeynel Ağa'ya kadar gitmiş.
Abi. Birileri bize oyun kuruyor olabilir mi?
Olmaz mı hiç? Kuranı da biliyorum, kurduranı da. Ulan.
Zeynel Ağa peşinize takılır. Bence siz ufaktan kaçın abi.
Ne kaçması lan?
Abi.
Kimden kaçacağım lan? He? Kuş kadar aklınla bana ne konuşuyorsun lan? He? Adem'i vursam çıkar vurdum derim. Ağasına da beyine de başlatmayın lan. Ben ne zaman kimden çekinmişim?
Abi ben kusura bakma. Her yerden duyunca korktuğumdan yani.
Sen kork. Herkes korksun. Ben korkmam. Ben korkuyu bırakalı çok oldu. Dedikoduyu bırak da iş yap biraz. Al bunları, dağıt, parasını da bize getir. Hadi.
Tamam abi.